Hepinize selamlar, selamünaleyküm arkadaşlar. Biz bugün sizin için video çekiyorum. Ana LOL bebekler açılmış. Bakalım içinden ne var? Ya Angus Flixie. Tam söyleyemedim ama ismini bilmiyorum. Kafadan atıyorum. <laughs> Flexi. Bak bunu doğru söyledim. Flexi. Davul çalmak istiyormuş arkadaşlar. Hemen davula geçelim. Şunlar hala açılmadı. Yani iyi ki şeyler. Oyun oynayalım bakalım. Hangisi oynayalım? İşte gidelim oyunu oynayalım bakalım. Şey geldi. Hemen tıklıyoruz. Arkadaşlar şu LOL bebeğim 105 kişi izlemiş. Kim izlemiş acaba? Hiç bilmiyorum. 105 kişi izlemiş. Bakalım nerede? Ana! Deniz kızı. Arkadaşlar bakın bir sürü şeyler gelmiş.
Ama bir tarafta bizi konuşuyor, bir tarafta telefon var. Ben ne yapayım anlamıyorum ya.
Wow arkadaşlar güzelmiş bu arada. Çok tatlı.
Çok güzel film izletiyor benim ya.
Ayakkabı yok. Şunu yapmak istiyorum. Onun için ama ya. Neredesin sen? Saçını nerede çocuğum? Arkadaşlar yanlışını aldım. Ah. Hangisi? Şunu. Arkadaşlar şimdi şunu aç. Wow. Arkadaşlar bu oyunu hatırlayanlar kim? Bilmiyorum. Yorum atmışsınız. Şu küçük yorumları neden yorum atmadınız? Shadow oyuncaktan da var. Evet. Sesini yaptık. Tamam. Şimdi hem go guys. Aa, pembe var. Dur bakalım. Yapalım. Abi. Şuraya yapacağız. Bu oyunu hatırlayanlar kim ya? Ben oynamıştım geçen sene. Ya olmuyor neden? Neden? Neyse. Hadi ya neden onu arat? Arkadaşlar hep şaka yapıyorlar. Ya istiyorum.
Şunu seçmek istiyorum. <gasps> Güzel bir şey çıktı, fark ettiniz mi? Ya çok güzel. Bu ne? Yiyeceğim. Niye hareket etmiyorsun? Dondun mu yoksa? Ana. Bir sıra daha lazım. <laughs> Çok tatlılar. Güzel. Çok tatlılar gitti. 63. Wow arkadaşlar tam diyecekken. Belki böyle mi? Böyle şu. Ya her şey şey işte ya. Sıkıntı var. <laughs> Hangisini yapsak ben şu. Elbisenin tatlılığına bakar mısınız? Şu elde var. Bir de şu çok tatlı. Ne kadar da güzel böyle elbise alanlar. Ben. Neden basılmıyor? Allah! <laughs> Ne oldu ya? Ne oldu buna? Ne oldu çocuğum sana? Başka ne vardı? Böyleydi herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Şarjımız 33. Ya bir sürü bebeğimiz oldu. Hangi fırsat? Deniz kızı olarak bunun rengi de pembe mi mavi? Pembe mavi olanlar kim? Bu. Arkadaşlar şu kadar çıkmış mı? Ay peki eksi oynayalım ya. Çok güzel. Bence PKX'de oynayalım.
Oğlum pilot olmasını istiyorum.
Olmuş. Polit olmuş. Doğmaz. Olmuyor. Hile yapıyor. Salıncağa bineceğim parkta değil. Salıncak var. Hop. Bir dakika. Ha. Bindim. Çok ses çıkarıyor. Sesim yok. Yuppi. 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 Evet arkadaşlar. Arkadaşlar neden hep geliyor? Hı. Arkadaşlar önce birisi. Wow. Wow.
Wow.
Arkadaşlar ben bunu şey sandım. Oynayalım. Evet arkadaşlar şunu oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Hadi çabuk çabuk. Hadi yetişebilirim, yetişebilirim. Yetişiyorum. Yes. Arkadaşlar dokun. Saram saram. Neden alamıyorsun? Yetmez. Ama arkadaşlar şimdi ne oynayacağız? Güncelleme gelmiş ama ben de güncelleme. Telefon.
Alo.
Alo.
Ne yapayım? Neredeydin bugün, aradım Bu kadar.
Arkadaşlar bu neymiş? Hemen oynayalım.
İyi.
İşaretlerim. Arkadaşlar az daha parmağımı sıkacağım.
İyi.
Aa, arkadaşlar yanlış yapıyorum. Arkadaşlar bu yanlış.
Geçmiş olsun geleceğim.
Aa,
Sen köyde misin?
ne oluyor?
Ne zaman geleceksin?
Arkadaşlar konuşamıyorum.
Kaçta başlayacağım?
Arkadaşlar ben kovalıyorum ya.
Ben de bir tane pasta alacağım da kendime doğum gününe. Halam gelecek, benim yanıma gelecek mi?
Buradan geçeyim. Yapamadım arkadaşlar.
Babaannem bak. Tabii.
Yok arkadaşlar istemiyorum.
Fındık tamam mı? Ay şeye gelmeyin aşağı yengemiz yanına ne zaman gelecek aşağı?
Arkadaşlar vallahi kesin kayamıyorum.
Cumartesi kimse gelmezse pazar günü geliriz yani.
Ne yapacağız? Huy. Arkadaşlar ben videoyu Ay.
Ben de yarın okurum. Ben de yarın yarın
Arkadaşlar nasıl yetişiyor? Arkadaşlar yandım ya.
Sorun
Resmen. Hani? 60 çıkartıldık.
İyi hadi görüşürüz. Aleykümselam sen de. Gel.
Verir mi daha? 2 yıldız, 2 yıldız vermiş var. Arkadaşlar saçmalık ya. Abadan ödüller var ya. <gasps> Arkadaşlar 255 olmuş. Hemen şunu gidelim. Çabuk. Çabuk çıklık. Arkadaşlar ben buradan ne yine tekrar geçeyim. Evet.
Ay, inşallah güzel bir şey gelir. Arkadaşlar vallahi yandık. Aa, evde beş tane kalmış. Aa, bak var da. Bugün şanslıyız arkadaşlar. Oo, ev alabiliriz herhalde. Ev alabiliyor muyum? Dur şuradan bakalım. Ay, yanlış yere yazdım. Şunu alsam. Arkadaşlar bunu iki. Oo, bayağı. Neden böyle ama? İkinci katı da var bunun. Wow. Ya bari şunu alayım ya bunu. Alayım. Arkadaşlar. Buradan hemen arkadaşlar evime gidelim mi? Evime. Arkadaşlar ben geldim. Arkadaşlar ne oldu ya? Gidemiyorum. Arkadaşlar gidemiyorum. Gidemiyorum. Ya neden? Ya ben arkadaşlar ne yaptım ben? Ama buldum arkadaşlar. Arkadaşlar dondu bir anda. Dondu. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Maalesef dondu. Ama bilmiyorum. Şimdi neydi? Ziyaret evimize gidelim. Arkadaşlar yanıyor bu. Ben sana yardım ne olur. Bana yardım edin. Bana biri yardım etsin. Yardım, yardım. Yardım. Yardım.
Yardıma ihtiyacım var. Yardım. Yardıma ihtiyacım var. Arkadaşlar. Ya saçımı çekme Berkay. Ne yapmak istiyorum? Dondum kaldım şurada. Dondum. Arkadaşlar dondum. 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 Şimdi evime gel selam. Arkadaşlar şu an kaldım burada. Neden böyle oldu? Siz de burada yaşandı mı? Arkadaşlar ne oluyor ya? Ben şurada yukarıda kaldım. Evim nerede ya? Şey. Evim burada dışı. Arkadaşlar ne bileyim arabada buldum. Orada kaldım aferin. Evime girmeye çalışıyorum. Girmiştir. Şuradan açık kaldı. O yüzden yine bir göstereceğim. Evet, burası böyle koktur. Şöyle tombum da var. Burada çalışma masam var. Şuradan kazandım. Evet, yatağım var. İki tane gardırobum var. Ve şurada mutfak var. En sonunda da banyo var. Arkadaşlar dondum kaldım burada ya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Siz de böyle olay yaşandı mı hiç anlamadım. Böyle şeyler işte. İşte yani arkadaşlar evde deprem oluyor ve siz de böyle bir şey yaşandı mı yaşanmadı mı? Görüşmek üzere. Hoşça